Gel kız şöyle oturalım. E Narin'im, iki gün sonra nerede olacağız biliyor musun?
Nerede?
E kısmetse balayında inşallah.
Sen kudurdun mu be? <laughs> Ne acelem var?
Yok yok öyle değil Narin'im. Osman Emice dedi ki e, iki güne kadar düğününüzü nikahınızı yapın. E, Duran abicim de düğün masraflarının parasını böyle karşılayacak.
E, ev işini ne yaptın?
He, e, Narin'im ben de sana bunu söyleyecektim. E, ben öyle Osman Emice'nin anlattığı gibi köyde tarlam marlam yoktur. Hiç param yoktur hatta. Ben sadece bir çaycıyım.
Ha, öyle mi? Olsun be. Çaycı olmak suç mudur be? Sen ekmeğini taştan çıkarırsın.
He doğru söylüyorsun. Yaşasın çaycılık değil mi? E, hani bugün söyleyeyim de yarın öbür gün yalancı Ali Kemal deme diye. Yani benim böyle fazla param yoktur. Yarın öbür gün sana böyle ev mev açamam.
He. Olsun. E, sen de Osman eniştenin evine iç güveysi gelirsin.
Aa, kız ben çok güzel iş güveysi olurum he. E, iyiydi. Aa, e, buna Osman Emice ne der?
Ki ne diyecek, anamın olduğu yerde Osman enişte laf mı düşer? Sen bakma öyle yağlı pehlivan olduğuna, anamın yanında ağzını açamaz.
Bu Osman mı?
<laughs>
Abi sen kızsın.